Herkese merhaba. Bugün sizlere çok kolay bir modelle geldim. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız bile rahatlıkla örebilirler bu modeli. Hanımdilendi motifiyle bir eldiven hazırladım. Yapması çok basit. Bir tane eldiven için iki tane motife ihtiyacımız var. Daha sonra bunları birleştirip kenarlarına lastik örüyoruz. 1-2 saat içerisinde rahatlıkla örebilirsiniz. Ben akrilik iplerle ördüm şu an bunları, fakat siz koton ip, yün iplerle de örebilirsiniz. Benim kullandığım tığ numarası 3 milim. Siz yine ipinize uygun tığla da örebilirsiniz. Bu eldivenleri elimizin ölçüsüne göre yapıyoruz. Benim bir tane motifimin ölçüsü şu şekilde ördüğüm lastiği saymadan şuradan şuraya 5 sıra örmüştüm. 9 santim. Sizin ellerinizin büyüklüğü veya küçüklüğüne göre 5 sıra değil 4 sıra veya 6 sırada yapabilirsiniz. Şu şekilde motifi tuttuğumuz zaman şu yanlara kadar gelecek. Zaten giydikçe esneme payı da var. Şuraya kadar motifimizin gelmesi gerekiyor. Lastik kısımlarını da bu şekilde yaptım. Yine lastikte de uzunluğu kısalığı sizin istediğiniz ölçüde olması gerekiyor. Benim için bu sıralar uygundur. Nasıl yaptığımı detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. İlla ki hanım dilendi motifiyle de örmek zorunda değilsiniz. Farklı motiflerle de örebilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi elinizin şu kısmını sarması ördüğünüz motifin. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan nasıl yaptım ona geçmek istiyorum. Bu video hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi ilk olarak 5 tane zincirle başlayacağım. Bu şekilde tığımı geçirdim, bir tur döndürüyorum ve bir ilmek oluşturuyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektikten sonra ilk çektiğim zinciri batıyorum. İpimi aldım ve ilmek kaydırmayla çıkıyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım ve buradaki oluşturduğumuz bu boşluğa batıyorum. 1, 2. 2 kere de çıkıp bir tane ikili trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine doladım. Aynı boşluğa batıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. Bu şekilde bu halkanın içerisine ikili trabzanlar yapacağız. Bir zincir çektim. Tekrardan tığımın üzerine doladım. 3 ikili trabzan daha yapıyorum.
Toplamda 9 tane trabzanım olmuş oldu. Yine bir zincir çekiyorum. Bu boşluğun içine 3 ikili trabzan yapıyorum. 3 tane daha yaptım. Bir zincir çektim. Burada çektiğim zincirin yanındaki ilmeğe batıyorum. İpimi alıp ilmek kaydırmayla çıkıyorum. Daha sonra bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İlk sıramı bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi ikinci sıramı yapacağım. Tekrar ipimi bu şekilde döndürüp bir ilmek oluşturuyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi buradaki çektiğimiz zincirlere batacağız. Yani 3 ikili trabzan bir zincir yaptık ya. Tam o trabzanların arasındaki boşluğa batıyorum bu şekilde. Şu şekilde iki kere de çıkıyorum. Yine buraya 3 ikili trabzan olacak. Bunu bir sayıyorum. 2 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Hemen tığımın üzerine dolayıp buradaki boşluğa da batıyorum. 1 2 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve aynı boşluğa tekrardan 3 ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bu 3 tane çektiğim trabzanı geçip yine bu boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Şu an köşeleri oluşturuyoruz. Çok basit bir model aslında bu. Hep trabzan örüyoruz ve zincir var köşe yaparken ki aralarda birer tane. Yine buraya geldim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir. Bu boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi başladığım yere geldim. Tığımın üzerine doluyorum ve buraya yine başlarken 3 ikili trabzan yapmıştım. Şimdi biterken de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bu ilk ilmeğe batıyorum. İpimi aldım, çıkıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İkinci sıramı da bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi üçüncü sıradayım. Farklı renkli bir ipimi aldım. Yine bir tur döndürüp bir ilmek oluşturuyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Buradaki trabzanların arasındaki boşluğa batıyorum herhangi bir noktadan. Ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şu köşe boşluklarına batarak başlıyorum.
Tekrardan ikili trabzan yine yapıyorum ve 3 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Hemen buradaki boşluğa, trabzanların arasındaki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 3 ikili trabzanımı yaptım. Tekrardan köşeye geldim. Köşedeki boşluğa yine 3 ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşemizin bir tanesini oluşturmuş olduk. Tekrar tığımın üzerine doluyorum. Buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan ve daha sonra köşeye geldiğimde 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Bu şekilde ikinci köşemi de yapmış oldum. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan, bu köşeye gelince 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan, buraya da yine 3 tane ikili trabzan yapıp örmeye devam ediyorum. Bu şekilde ördüm. Tekrar başladığım yere geldim. 3 tane ikili trabzanla başlamıştık. Yine 3 tane ikili trabzanla bitireceğim. Trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Başladığım ilk ilmeğe batıyorum ve ilmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hanım dilendi motifini bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Aynı şekilde köşeleri 3 ikili trabzan, bir zincir, 3 ikili trabzan. Bu aradaki boşluklara 3'er tane ikili trabzan. Köşeye geldiğimde yine 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapıp bu şekilde dönüyorum. Toplamda 4 sıra olacak bu şekilde. Burada da yaptığım gibi 4 sıra ördükten sonra da bir sıra hangi renk yapacaksam, ana rengim ne? Örüyorum bir tane motifi, diğerini örmüyorum. Diğerini örerken birleştireceğim. Yani bir motifim 5 sıra olacak, bir motifim 4 sıra olacak. O şekilde motiflerimi hazırlayıp kaldığımız yerden devam edelim. Bu şekilde iki tane motif hazırladım. Biri öne, biri arkaya gelecek. Bir tanesini 5 sıra olarak ördüm. Diğerini 4 sırada bıraktım. Şimdi bu 4 sırada bıraktığımın kenarına da, yani bir kenarını bu şekilde mavi ipimle öreceğim. Bu köşe noktasına geldiğim zaman bu parçayla birleştireceğim bunu da. Şimdi bir kenarı örmeye başladım. Buradaki köşe noktama 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
3 ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve bu motifimi şimdi bununla birleştireceğim. Şu şekilde ilmeğimi biraz uzun bırakıyorum ve buradaki köşe boşluğundan 3 ikili trabzan, bir zincir, 3 ikili trabzan var. Buradan tığımı geçirip ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde çıkardım. Bir zincirle bağlıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı boşluğa tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ikili trabzanımı yaptım. Biraz uzun bırakıyorum ilmeğimi. Hemen buraya bağlamıştık. Sırada gelen boşluğa, şu boşluğa tığımı geçirip ilmeğimi alıyorum ve buraya bağlıyorum. Tekrar sıradaki boşluğuma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi uzun bıraktım. Hemen sırada gelen boşluktan tığımı geçirip buraya bağlıyorum. Bu şekilde birleşmiş oluyor. Tekrardan sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan ve tekrar en son buraya batmıştım. Buradan geçirip bağlıyorum. Şimdi köşeye geldim. Bu köşeye yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip hemen buradaki son köşemin boşluğundan geçiriyorum tığımı. İlmeğimi alıp yine bir zincirle bağlıyorum. Ve bu kenarı birleştirmiş oldum. Tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. Aynı buradaki köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu kenar birleştirme işimiz bitti. Tekrardan sırada gelen boşluklara üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şimdi bu kenarı da dümdüz bir şekilde trabzanlarımı ördüm. Bu köşeye geldim. Tekrardan buradaki köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çektim. Böyle ilmeğimi uzun bırakıyorum. Bu tarafla birleştireceğim. Şu şekilde olacak. Buradaki köşe boşluğundan ilmeğimi, tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım, çıkarıyorum bu şekilde. Bir zincirle buraya bağlıyorum. Tekrardan bu köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu köşeye bağlamıştım. Hemen yanında sırada gelen boşluktan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıp buraya da bağlıyorum. Ve tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine karşıda sırada gelen boşluğumdan tığımı geçirip zincirle bağlıyorum. Şimdi tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer bağlamıyorum. Bu şekilde 1 2 tane üçlü grup halinde trabzan yapacağım. Buradan parmağımız geçecek, baş parmağımız. Hemen yanına da yine 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tanesini bağlamadan atlamış oldum. Şimdi bunu bağlayacağım. Bunu da nereye bağlıyorum? Şimdi bağlamadan atladığımın karşısını es geçiyorum. Buraya bağlamam gerekiyordu şu an. Bunu bağlamadan es geçiyorum. Diğer köşeden bir önceki kutucuğa gelip buraya bağlıyorum. Bir zincir yapıyorum. Köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çektim ve bunu da buradaki köşeye bağlıyorum. Daha sonra ilk başladığım ilmeğe tığımı geçirip ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Birleştirme işlemini bu şekilde yapıyorum. Buradaki kutucuğu mutlaka boş bırakıyoruz. Geri kalanı örerken birleştiriyoruz. Eğer bu şekilde zor oluyorsa ikisini de 5 sıra olarak örüp daha sonra bu kenarlardan burayı boş bırakarak iğne ile de birleştirebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim bir kere. Şimdi lastikleri yapacağız. Lastikleri yapmadan önce görüntüsü bu şekilde olacak. Tam elimi sardı şu anda.
Şimdi ağız bu kısma, bilek kısmına ve parmağa lastik yapacağız. Şimdi ipimi kesmemiştim. En son 3 tane zincir çekmiştim ve bırakmıştım. Burası bizim bileğimize gelecek kısım. 3 zincir çektikten sonra hemen yanındaki trabzana batıyorum. Bu trabzanı es geçiyorum. Bu trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üstüne aldım. Hemen yanındakinin tepesine bir ikili trabzan yaptım. Tekrardan hemen yanındakine ikili trabzan, şu şekilde tepelerine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir sıra boyunca başladığım yere gelene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Her ilmeğin tepesine birer tane ikili trabzan örüyoruz. Zincir vesaire yok. Dümdüz bir şekilde trabzanlarımızı örelim. Şimdi trabzanları örerken şunu da göstereyim. Tam bu birleştirdiğim noktaya geldim. Her ilmeğin tepesine bir tane trabzan yaptım. Burada bir köşe boşluğum var. Burada da bir köşe boşluğum var. Şöyle iki tane. Bunları es geçiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Buradaki tam orta kısımdan tığımı geçirip bir ikili trabzan yapıyorum. Burada köşeye geçtim. Şimdi burada köşeye de batmıyorum. Yani şu boşluğa batmıyorum. Hemen ilmeğin tepesine batıyorum ve devam ediyorum. Burada da bu işlemi yapıyoruz bu kenarlarda. Diğer kenarda da aynısını yapacağız. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi başladığım yere geldim. Her ilmeğin tepesine birer tane ikili trabzan yaptım. Buradaki boşluğu geçiyorum, köşe boşluğunu. Tam ikisini birleştirdiğim noktadaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve çektiğim 3 zincir vardı. Onun yanındaki ilmeği bu şekilde batıp ilmek çıkarıp ilmek kaydırma yapıyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu sırada da şimdi lastik yapacağız. Tığımın üzerine doladım. Hemen bu alttaki ilmeklerim var. Bu şekilde bana bakan taraftan tığımı geçiriyorum. İpimi aldım. Bir ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Bu sefer tığımı bu şekilde arkadan geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doladım. Bu şekilde ön taraftan tığımı geçirdim. İpimi alıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde arkadan doladım. İkili trabzan. Bir tane trabzanı ön taraftan, bir tane trabzanı arka taraftan alarak bu sırayı bu şekilde örüyorum. Tığ işi lastik bu şekilde oluyor.
Bu işlemi 8-9 sıra boyunca yapacağım. Sizin artık uzunluğu zevkinize kalmış. 10-15 sıra da yapabilirsiniz. 4-5 sırada kesebilirsiniz. Ben diğerlerini kısa yapmıştım ama bunu uzun örmek istiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Şimdi bu başladığım yere gelene kadar bu şekilde örelim. Şimdi sıra sonuna kadar ördüm. Burada çektiğim 3 zincir vardı. Bunu atlıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıp ilmeğimi çıkarıp kaydırma yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. 3 tane zincir çekiyorum yine. Tığımın üzerine doladım. İlk başlarken zaten belli oluyor şu anda. Bunları ön taraftan almıştık. Bu geride duranları arka taraftan almıştık. Bu ön taraftan aldığımı yine bu şekilde ön taraftan alıyorum. Arka taraftan aldığımı da yine bu şekilde arka taraftan alıyorum. Tekrar önden almıştık. Arka taraftan almıştık. Bu şekilde. Yine aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Bu şekilde 8 sıra boyunca ördüm. Hemen 3 tane zincir çekmiştim. Onun yanındaki ilmeğe batıyorum. İpimi aldım. İlmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Aynı burada yaptığım işlemi bu kısma ve bu parmak kısmına da uygulayacağız. Ne yapacağız? Bir sıra ikili trabzan öreceğiz. Daha sonra lastik yapacağız. 2 sıra buraya. Bu yine parmaklarımızın geleceği kısım. Bir sıra boyunca ikili trabzan örüyoruz ve sadece bir sıra yaptım ben buraya. Bir sırada lastik örüyorum. Şu diğer tarafından göstereyim. Bu şekilde gözükecek. Burada 3 sıra var. Burada 2 sıra var yani. Aynı işlemi yapacağım için tekrar tekrar göstermek istemiyorum. Şu şekilde giyeyim. Şimdi burada 8 sıra var. Siz bunu 15 sıra da yapabilirsiniz veya 4-5 sıra da yapabilirsiniz. Mesela bunda daha kısa, burası daha kısa duruyor. Bu artık sizin zevkinize kalmış. Bu kısma da ben 2 sıra yaptım. Yani bir sıra Trabzan. Bu sırada da lastik yaptım. Siz daha parmaklarınız uzunsa daha da kapatabilirsiniz. 2-3 sıra da yapabilirsiniz. Aynı şekilde buraya da bir sıra trabzan yaptım. 2 sıra lastik ördüm ve görüntüsü bu şekilde duruyor. Bence gayet güzel, gayet şık oldu. Eğer örerseniz Instagram'dan benimle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Örecek arkadaşlar şimdiden kolaylıklar dilerim.